Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Polisin sakladığı TÜGVA yazışmaları. Bahse konu belgeleri ben paylaşmış olsam daha çok ses getirecek olan bu belgeleri muhafaza etmezdim. Madem böyle tehlikeli bir iş yapıyorum, bu vergileri güvenilir bir yerde saklamam gerekmez miydi? Önceki arka bahçede okuduğunuz TÜGVA'nın eski yöneticilerinden Ramazan Aydoğdu, gazeteci Metin Cihan'ın sosyal medyadan yaptığı paylaşımları sızdırmaktan yargılanıyordu. Aydoğdu ise kamuoyuna yansıyan belgeleri kendisinin paylaşmadığını savunuyordu. Bunu da ben bilgi ve belge paylaşsaydım asıl bunları paylaşırdım diyerek örneklendiriyordu. Peki ne mi onlar? Aydoğdu'nun İstanbul 22. Asliye Ceza Mahkemesi'ne sunduğu savunmadan bölümler aktarmaya devam ediyorum. Tarih 11 Ekim 2017. Eski TÜGVA Genel Başkanı Enes Eminoğlu, Adana Teşkilatı'ndan gelen bir ihbarı Ramazan Aydoğdu'yla paylaşıyor. İlgili yazışmanın ekran görüntüsünü mahkemeye sunan Aydoğdu anlatıyor. Söz konusu ihbarda TÜGVA'da görevli Adana Teşkilat Koordinatörü'nün Adana Devlet Hastanesi'ne işe sokacağını vaat ederek milletten para aldığı, o dönem bakan olan Ömer Çelik'in adını kullanarak üniversiteden ihale aldığı ve benzer konular olduğu görülmektedir. Daha da çarpıcı olansa şu, bu ihbarı yapan kişi eski TÜGVA Adana İl Temsilcisi Gürkan Özkaynak. Peki Özkaynak o ihbarı TÜGVA yönetimine bildirirken hangi görevde? Cumhuriyet Savcısı. Evet, bir savcı suçun üzerine gitmektense suçla bağlantılı yeri bilgilendiriyor. Dahası ihbarda bahsedilen suçu işlediği öne sürülen TÜGVA'nın Adana'daki yöneticisi kim ve şu an nerede? Yazayım. Ahmet Abdullah Sezen. Kendisi şu an Aile Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkan Vekili olarak görev yapıyor. Tacizden hırsızlığa kadar ihbarlar. Yine 2017. Türkiye'nin dört bir yanında TÜGVA teşkilatlarından suç ihbarları geliyor. Başkan Eminoğlu da bu bilgileri TÜGVA'nın disiplin soruşturmalarından görevli Aydoğdu'ya aktarıyor. Bugün TÜGVA yönetimiyle karşı karşıya gelen Ramazan Aydoğdu'nun savunmasından okuyalım. Yukarıdaki görsellerde de daha önce bahsetmiş olduğum gibi TÜGVA Genel Başkanı Enes Eminoğlu tarafından tarafıma gönderilen Diyarbakır, Denizli, Muğla, Hatay, Eskişehir, Yalova, Ağrı, Urfa illerinden gelen ihbarlardır. Söz konusu şikayetlerde yargıya müdahaleden FETÖ üyesi olmaya, zimmete, tacize, gasptan hırsızlığa kadar devlete karşı işlenen suçlar da olmak üzere birçok suçun varlığı görülmektedir. Dönemin TÜGVA yöneticilerinden Murat Aydın'a dair bir iddia da Ramazan Aydoğdu tarafından Genel Başkan Enes Eminoğlu'na gönderiliyor.
TÜGVA Genel Başkan Yardımcısı olan Murat Aydın'ın bazı cinsel içerikli paylaşımları beğendiği, izlediği ve paylaştığına dair bazı belge ve iddialar şahsıma gelmiş ve hemen ardından Enes Eminoğlu ile paylaşılmıştır. Konuya ilişkin Enes Eminoğlu'nun tepkisi ise önemlidir. Eminoğlu, evet bir kişi herkese aynı servisi yapıyor diye ilettim bilgiyi kabul ettiği gibi bu bilgi ve belgelerin birçok kişiye servis edildiğini ifade etmektedir. Bakınız, bu ifşaları yapan Ramazan Aydoğdu, 2015-2018 yılları arasında TÜGVA'da çok kritik koltuklarda oturdu. TÜGVA'da teşkilat koordinatör yardımcısı ve bölge sorumlusu olarak görev yaptı. İşin çarpıcı yanı, Aydoğdu'nun telefonlarını inceleyen polisler de bilirkişiler de bu yazışmaları raporlarına yansıtmadı. Öyle ya, kamu yararına olsa da TÜGVA'ya zarar vermemek gerekirdi. Ama işte karartılan bu deliller bizzat Aydoğdu'nun kendisi tarafından resmiyete döküldü. Biliyorum ki bu öğrendiklerimiz koca bir bataklıkta sadece çamur damlası. Ertesi bir gün. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.